Mahşer gününde, hesap gününde şu dört meselenin hesabını vermeden kimseye bir adım attırılmayacak diyor Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam. Bir adım atamaz kimse. Dört meselenin hesabını. Birincisi, an umrihi fîmâ efnâ. Ömründen altmış yıl, yetmiş yıl bir hayat yaşamış insan. Bu ömrünü, bu hayatını nerede geçirdiğinden sorulacak. O halde kimse hayatın hesabını vermeden ölmesin kardeşim. Hazırlıksız ölmeyin. Günahlı gitmeyin. Bakınız, şimdi zamanımızın ölümlerinin çoğu hazırlıksız ölüm oluyor. Bir felakettir. Kalp krizinden düşüp ölüyor, felç geçirip ölüyor, trafik kazasında ölüyor. Yüz kişi ölüyorsa doksanı hazırlıksız ve ani ölüyor. Bu felaket, felaket bu. Hazırlıksız olmayın. Hayatınızın hesabını bir ölçüde hazırlayın. Her dakika hazır olun. Çünkü çok kötü günlerdeyiz. Nasıl öleceğimiz belli değildir. Yüz kişinin doksanı yatağında ölemiyor, helallaşmadan ölüyor. Felaket. Ömrümüzün hesabını vereceğiz. E şimdi öyle değil ki, adam bir ömür Allah'a secde etmiyor. Bir ömür. Zengindir, tüccardır, fabrikatördür, falan bankanın ortağıdır, falan şirketin yönetim kurulu üyesidir. Zengin mi zengin, şöhretli mi, servetli mi servetli herif. Hayatta ne camiye geliyor, ne cemaate, ne cumaya, ne bir camiye, ne bir Kur'an kursuna, ne bir İmam Hatip mektebine, hiçbir yere, ne müftülüğe, ne bir fakire, ne bir yetime bir kuruş yardım yok, hayır yok, hasenat yok, namaz yok, oruç yok, edep yok, haya yok. Günün birisinde kalp sektesinden ölüp gidiyor adam. Ölüp gidiyor. Alnı secdeye gelmeden ölüyor. Ertesi gün bakıyorsunuz, bir takım gazetelerin orta sayfasında vefat, vefat, vefat diye ölüm haberleri, ölüm ilanları yazmış oraya. Büyük adam, büyük iş adamı, kıymetli varlığımız, aile varlığımız, aile büyücümüz, büyük insan falan şirketin adamı, falan fabrikanın adamı. E ne oldu kardeşim? Dün akşam Hakk'ın rahmetine kavuştu. Hakk'ın rahmeti bir adamın babasını çiftliyorsa bu kadar kolay kavuşamaz ya. Ayıp bunlar, çok ayıp şeyler bunlar. Çok gülüş bunlar. Hayatının hesabını vermeden var mı Allah'ın rızası? Var mı Allah'ın rahmeti? Kimi kandırıyorsun sen be?
Bir de bu gibi zengin adamların köşküne, yalısına gidip de orada onun efendim çıktığı, alnını secdeye koymadan vefat ettiği köşkünde, apartmanında mevlid okuyan, hatim okuyan hafızlar yok mu? Onlara sonsuz derece gadaplanıyorum ya. Çok çirkin bir şey bu. İstismar bu. İslam'ı istismardır bu. Bakıyorsunuz şimdi mevlidçi, Mevlid Han Efendi. Bakıyorsunuz toplanıyor köşkte, alnı secdede, secdeye gelmeden ölen bu herifin mevlidi okunuyor, hatim okunuyor. Şimdi sıra geldi adamı cennete postalamaya. Efendim ya Rabbi bu mübarek kulunu cennetlik eyle. Dua ediyor hain. Neresi cennetlik bu adam ya? Cehenneme odun bile olamaz bu adam. İstismar, İslam'ı kötüye kullanıyor bu adamlar. Ya Rabbi işte muazzam iş adamı iken insanlığa hizmet eden bu muazzez ve mübarek kulunu cenneti en yüksek makamına eyle ya Rabbi. Bu ne biçim dua bu? Allah'la alay mı ediyorsun sen? Allah kimden razı olacağını ifade etmiş. Zekatını vermeyen zenginden vallahi Allah razı değildir. Len tenalül birre hatta tunfiku mimma tuhibbun. Çok sevdiğiniz malınızdan, mülkünüzden Allah'ın emrettiği şeyleri vermedikçe, namaz kılmadıkça, zekat vermedikçe sizi cennete sokmam diyor Allah Teala. Sen ne biçim sokuyorsun cennete? Kimsin sen? Senin ne hakkın var bu istismarı yapmaya? Mevlütçü ne hakkın var? Bunlar istismardır. İslam'ı istismar. Allah rızasını istismardır. Layık olmadığı insanlara zengin efendim, göbekli, enseli, şişkin, pişkin bir adam, geçmiş gitmiş. Ne haykırıyorsun be? Cennete sokmaya mecbur musun bu adamı? Bunu söyleyince vay efendim Timurtaş Hoca şöyle söyledi. Başıma bela oluyor adam benim ya. Gerçeği söylüyorum ben. Eğer bunu anlamıyorsan, itiraz ediyorsun, gel konuşalım kardeşim yani. Söylemeyeyim ben gerçekleri ya. İslam'ı niye ayak altına alıyorsun sen? Üç kuruş para alacaksın diye o zenginden, beş kuruş para alacaksın diye niye İslam'ı istismar ediyorsun sen? Menfaat kapacaksın diye, makam, mevki, şöhret elde edeceksin diye niye bu alnı secdeye gelmeyen adamı cennete postalıyorsun? Utanmıyor musun kardeşim? Ne Müslümanlığı bunlar? Üzülüyorum, vallahi üzülüyorum. Bazen moralim bozuluyor, çöküyorum yani. İslam namına çok üzülüyorum. Bunlar İslam değil. Bunlar İslam'ın işi değil bunlar. Bırakın bu yolu, başka bir kazanç yolu seçin kendinize kardeşim. Başka bir kazanç, başka bir şöhret yolu seçin. Şantöz olun, dansöz olun ya. Gidin dans edin, bu işi bırakın bu yolu. İslam bunu kabul etmez. Gidin sahnelere şarkı söyleyin kardeşim. İslam'ı istismar etmeyin, camiyi, cemaati kötüye kullanmayın.
Vallahi ızdırap çekiyorum ya. Çok büyük ızdırap çekiyorum. Ruhen, fikren, vicdanen küçülüyorum bu hadise karşısında ya. Cenab-ı Hak ümmeti Muhammed'e insaf versin inşallah. İzan, şuur nasip etsin de uyanalım inşallah Teala. Ömrünün hesabını vermeden kimse bir adım atamayacak. Resulullah haber vermiştir. Nerede geçirdin ömrünü kardeşim? Barda, pavyonda, diskotekte, Fransa'da, Paris'te, öyle mi? Ölür ölmez Hakk'ın rahmeti kendisini bekliyor ve hemen doğru sorgusuz sualsiz cennete gidiyormuş gibi hava. İslam'ı bu kadar hafife almak nerede görülmüş yani? Evet. Ve an ilmihi fîmâ feale fîhî. Öğrendiği şeylerle, sanatıyla, tekniğiyle, ilmiyle, fenniyle ne iş yapmıştır, hangi hayrın hizmetine koşmuştur? Sorulacak. Bunun cevabı verilmeden bir adım attırılmayacaktır. Üçüncüsü, ve an malihi min eynektesebehu ve fîmâ enfeka. Bir de malından sual sorulacak insana, zenginlere malından sorulacak, mal. Bir sürü mal bırakmış gitmiş adam. Milyonlar, milyarlar bırakmış. Hacı efendi, zengin adam. Dünyanın servetini toplamış, toplamış. Allah yoluna dağıtmadan ölmüş gitmiş. Kime kaldı? Kime kaldı geride? Efendim, beynamaz Hasan Efendi'ye. Alnı secdeye gelmeyen çocuklara kalıyor bu servet. Oruç yok, namaz yok, zekat yok, hac yok, hayır yok, edep yok, haya yok. Bir sürü çocuk bırakmış geriye, milyonları da onlara bırakmış, ölmüş gitmiş. Kurtulacak mısın sen? İslam itikadına göre senin geride bıraktığın servetleri, senin geride bıraktığın kadillağı, senin geride bıraktığın paraları eğer Allah yolunda değil de nefsin, keyfin, şeytanın, şehvetin yolunda harcandığı müddetçe senin ruhuna sanki mezarında kezzap dökülüyormuş gibi azap çekeceksin. Sorulacak senden. Niye bu parayı kazandın da ehliyetli kişiye vermedin? Niye Allah yoluna veremedin? Neden hizmet etmedin? Bu sarhoş çocuklara, bu beynamaz çocuklara mal toplamak için mi çalıştın denecek. Kardeşlerim yapmayın. Birbirimizi kandırmayalım. Gerçek manada Müslüman olalım. Günahlarımızı itiraf edelim. Üç ayların içindeyiz, günahlara tövbe edelim. Bakın Allahu Teala'nın Recep ayındayız. Şaban ayı geliyor, arkasına Ramazan geliyor. Islah olalım, tevbekar olalım, hayatımızı tanzim edelim. İslam'a kendimizi uydurmaya çalışalım. Günahlardan, isyanlardan kaçalım diyorum. Sebebi anlatmamızın, haykırmamızın sebebi bu. Yanlış anlaşılmasın, kimseyi ayıplamıyorum, kimseyi kınamıyorum, kimseyi tahrik etmiyorum. İşin vahametini ve ehemmiyetini anlatıyorum.
Vazifemiz söylemek ve tebliğ etmektir. Ama tatbik eder misin, etmez misin o beni ilgilendirmiyor. Ben zabıta amiri değilim. Ben bir dini vazifeliyim, onu söylüyorum. Ötesi kimseyi beni karıştırmaz. Cenab-ı Hak cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e medet-i inayet eylesin inşallah. Haftaya inşallah devam edeceğiz. Bu arada yine aziz ve